Bu durum haksızlık değil mi Enkey? Evlenecek olan benim. Ama etkinliklerin parçası olamıyorum.
Tabii etkinliklere katılamazsan Payel'in yüzünü göremezsin değil mi? Öyle değil mi? Ha? Payel'e iletmek istediğin özel bir mesaj varsa istersen bana söyle, ben hallederim.
Gerçekten mi? <sighs> Enkey söyle. Senin aklında ne var? Ah tabii.
Düşünürsek bu etkinliğe sadece hanımlar gidebiliyor.
Evet.
Yani... Hmm.
Ee, hayır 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 Enkey olmaz. Tabii ki olmaz. Bu asla mümkün değil. Bu olamaz.
A- Akaş, Akaş bekle. Muhteşem bir fikir. Muhteşem.